Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni kareleri sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal yedi ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla yeni bölümlerde neler yaşanacağını merak ediyorlar. Eğer siz de diziyle ilgili ve dizinin başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar.